Arkadaşlar yeni hesap başladı. Yeni hesap açıldı.
Açıldı.
Ama boşuna gösteriyorsun.
Aynen ciddi misin? Neyse ben varım burada. Ve çok yavaş gidiyor karakter.
Şöyle ben ben kırmızıyı seçeceğim arkadaşlar.
Ben de yeşile.
Tycoon ilk videom benim. Yani ilk Tycoon videom.
Böyle mi?
Evet, ilk ilk Roblox Tycoon videom bu benim.
Türk. Bir de burayı hemen kap yazıyor. Oo. Bir de arkadaşlar bir <laughs> bu butona basarsak güzel şeyler olacak.
Türkler işkence.
Neyse arkadaşlar bir e, bir de biz Trollobby'yi oynadık ama
Yeni ama şey Mobizen kapandı. Troll'a bir oynadık. Mobizen kapandı o yüzden.
onu oynamayacağız bir daha.
Olmadı. Elim çürüdü, elim elim.
Bence o kadar para yeter sana.
seksen bir lira olmuş. beş on on beş. Sonra da kapışmalı aletler varsa da biz beraber kapışacağız. Bitti orası. Şöyle alayım. Şunu da koyayım. Şunu da koyayım. Şunu da alayım. He, kırk T L istiyormuş. seksen beş T L mi alayım?
<laughs> Evet.
Şunu da.
Benim şey hani benimkinin bunun bandı.
Ha, onun kapı, onun şeyi mi?
He bu benim.
İstiyorsan bir de me
Geldik arkadaşlar. Şöyle altı yüz lira düşük ücretli çalışan adam <laughs> at kafası. Sen düşük ücret.
At ekip ekipmanları sipariş et. Kaç o? Bir oradan bin on yüz bin T L.
Tamam. Arkadaşlar ben şöyle paramı paramı şöyle şöyle biriktiriyorum. iki bin lira mı? Tamam. İyi, kolay. Artık benim içerime gelemeyeceksin.
Aynen. Sen de benim.
Çünkü kapıyı kapattım.
Oha, diğer YouTuber'lar için yüz bin, yüz bin e, ak kırk yedi için on bin at ekipmanları sipariş etmek için yüz bin.
Oha. Artık bizim at artık at kafası kölem gibi bir şey oldu.
Silah aldım. <laughs> Ses geliyor.
Sıkma lan. Geliyor geliyor.
Ben de açayım sesini.
Sıkma. Li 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 li.
Sen on beş yüz elli bine bir şey var ya.
kırk bin mi?
yüz elli bin.
Ne? kırk bin mi?
Kaç T L'm var benim?
Arkadaşlar dur. Yeni skinim de böyle. Dur. Böyle yaptım. Çok parlıyor. Ve adımı da görebilirsiniz.
Benim yeni skinim gel gelsin.
Oyun rotası Y T iki bin on iki. Şimdi çok sesin var. Bak paralar kısmında dans edersek daha çok para gelir.
Emo kapıyı aç, ben de geleceğim.
Tabii kanarım ya bende silah. Sen var senin.
Hayır silahım yok bak. Hadi sadece göstereceğim kendime. Ben de değiştirdim çünkü.
Arkadaşlar bakın camdan da görebilirsiniz Cemo'yu.
Kendim açabiliyor muyum? Açamıyormuşum. Geç.
Arkadaşlar kapıdan da görebilirsiniz Cemo'yu. Şurada kapıdan.
Selamun aleyküm. Bakın.
Camda kuş gibi konmaya çalışıyor camıma.
<laughs>
Kuş musun o evladım sen?
Yani evcil hayvanım var kuş olarak.
Benim de kuşum var da.
Benimki daha büyük. Ağla seni kuşunu yer.
Yemez, bizimki ısırıyor. Ama ısıramıyor da.
<laughs> İşte bizimki, benimki yer.
Yavru.
<laughs> Senin camındayım. Kapıyı açasıya kadar buradayım.
Kuş değilsin.
Bak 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 bak.
<laughs> Ben de içeriden yapıyorum.
<laughs> Neyse artık kendi yerime gideceğim.
Bakın arkadaşlar, bu da Cemo. Dön dön, dışarı çıktım dön.
Bıdı bıda bıda ne bıda bıda nota ne.
Bu da Cemre Can'ın uzun ama uzunu büyük harfle.
Yanık tablodan görebilirsiniz.
Evet.
Ama arkadaşlık isteğinizi kabul etmiyorum.
Yüz bin değil ki Cemo bu. Bin.
Yüz bin.
Bu bin.
Tamam, bazıları bin, bazıları yüz bin.
He, bu binmiş. Anlık para kastım. Bu ne, yüz lira mı? Ben bunları teker teker alırım benim
Emo diğer YouTuber'lara bakar mısın? <laughs> Sana da demiş olayım.
Ha.
<laughs>
Ben o diğer YouTuber'ları almayacağım.
Ya boş ver, on bin zaten, yüz bin zaten verme. Arkadaşlar diğer YouTuber'lar çöp olarak çıktı ve yüz bin T L verdim. Boş verin, siz de buna gelirseniz almayın.
Up up. Ayağım kaşınıyor.
Ya at ekipmanları.
Bak şu yüz bin.
Emo at ekipmanlarını alabilmek için yüz bin verdim. Bunlar için ya.
O minik şeyler için mi?
Aa, beş binin şeyi varmış. Dur üstünde yapayım ben. <laughs> Diğer YouTuber'lar. Çöp.
Değil mi? O, o çöpün üstüne saçsana be.
Çöpü zaten ne yapılır? Konulur mu ya? Oha. on iki bin alalım. on iki bin alalım.
Bak şöyle ben de diğer YouTuber'ları alacağım. Bir, ama ondan önce Hadi gel bakayım.
Hadi yapalım. Ka- kapışmak mı istiyor?
Hayır. <laughs> Cemo'nunkinden de duyabilirsin sesi. Cemo yeter yeter. Benim yüz otuz iki bin liram var. Sen ne diyorsun?
<laughs> Benim ikinci katımın Tycoon'larını ya.
yüz otuz iki bin diyorum ya. Yüzde. Hı, dur. Bir beş bin daha biriktirse. Nice olacak var ya.
Arkadaşlar çok turiste benzetti. yirmi bir tamam. Ben ikinci katı yaptım.
Alamıyorum. Para. Gel bana.
Bunu.
Tamam. Cemo.
Hmm.
Bütün paramı harcayayım mı?
Nerede?
yüz elli bin lira.
Dur bekle, ne alacağını merak etmek için bakmayacağım. yüz elli bini ben de biriktireyim bari. altmış bini biriktir.
yüz elli bin de değilmiş Cemo.
yüz elli bin.
Değilmiş.
Nasıl? Ben yüz elli bin aldım.
Daha fazla. Evet, yüz elli bine almışım ben. Aa tamam, yüz elli bin. Ne ne olduğunu anladım ben şimdi.
Silahtır kesin.
Bak baktırmam ki.
otuz bine şunu al, elli bine bunu al.
Şunu alabiliyor muyum ya?
elli, aa, elli binim gitmiş. Şunu al.
Sesini mi kıstım ben? Tamam Cemocuk, geliyorum evine.
Oha, kaç T L'm oldu?
Aha.
Şimdi ben bunu iyice ama açmayacağım.
Cemo geliyorum evine.
Sen bana açmadın bana. Ya hadi yüz elli binden fazla mı bu? Hı. Aa, uçan alı.
Cemo güneş. Evet.
Good morning. Sen kırmızıydın değil mi? Sana kal. Artık ev istediği Allah.
Paranı alamıyorum.
E, istediğimiz kişinin evine gidebileceğiz.
Evet.
Oha. E çıkıştan. Hadi çık. Heh, tamam. Çık sudan da.
Uç.
Uç.
Uç, sıkıştım.
Ben de. <laughs> Selamünaleyküm. Ya reset karakter yapmak istemiyorum ki ben.
Şimdi ben havada böyle asılı kalıyorum arada.
Kaç dakika oldu?
dokuz dakika.
Evet. altı dakikaya bitecek video.
Şimdi ben yukarıdaki dropperları da alayım.
Oha, iki buçuk milyonum oldu.
Oha, iki buçuk milyon doğru diyor onu.
Oha, bir milyona üçüncü kat da varmış.
Çabuk al. Tamam. on iki bin lira mı?
Beden değişti.
on beş bin lira mı? on...
Kılıç beden değişti.
Hadi al şunu. Yarı param gitti zaten. yirmi bin lira mı?
bir milyona üçüncü katımı da aldım.
Bip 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 bop bip bop bip bop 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 bop.
Gerizekalı bir oyun. Buna demedim bu arada. O bip bap bup denen.
Hmm, level sekiz. Level dokuz. Alacağım seni. elli bin lira mı? Alacağım seni illa.
Deme. Onu bulamayanlar da var.
Tamam aldım.
Bunda oha.
beş bin lira mı? Oha! Be beş yüz bin doğru. Çünkü benimki anında bir milyon oldu bile.
Benimki de oluyor. Bak şu anda benimki kaç T L tahmin edemez.
Dur diğer YouTuber'ları da alacağım.
üç milyon.
Diğer YouTuber'ları gördünüz mü arkadaş?
<laughs> Arkadaş Emir'den de bahsediyor.
Benden bahsetmiyor ki, benim kanalım olduğunu bile bilmiyor.
Ama, ama at kafasından da bahsediyor. Çatıyı da aldım. E bu muydu? At kafası pankartı bir milyon. Allah nasıl olsa çok ucuz bir para.
Hı.
Oyun için. beş milyona soktu. Of hemen beş milyona toplayayım ben.
Şunu alayım bir. Beden değiştirmeyi alayım bir.
Arkadaşlar beden değiştirme kılıç.
Ne?
Evet bende kılıç çıktı.
Bende de kılıç çıktı.
üç milyonum var ama benim beş milyona ihtiyacım var.
Oha garaj. Arkadaşlar bu videoluktan bu kadar olsun mu?
Hayır hayır hayır. Üçüncü katta var daha. Hem süre bitmedi yani şey yapmayayım.
on beş dakika olacak ama. Neyse.
Olunca kapatırsın.
Neyse biraz hızlı olmaya çalışayım o zaman.
Durdurabilirsin mesela paranın biriktirmesini beklemeyin için. Ondan sonra direkt şey yapabilirsin. Başlatabilir, hepsini alabilirsin.
Arkadaşlar üçüncü katı yapayım. Üçüncü kata geleyim. Hemen geliyor. Arkadaşlar üç, üçüncü katı almak bayağı kolaydı.
E tek biz mi varız? Ha, tek biz varız oyunda.
Ana, he, en son olarak buymuş benim şey. Peki bu ne? Havada asılı kaldı.
Arkadaşlar buna Allah aşağı düştüm. O kadar param yok diyor.
Aa, daha bitmemiş. Daha a a a a a a araba da mı alıyoruz? Dur ben de milyoncuklarımı alayım.
Değil mi? Aa, düşsene bu videoyu gönderdikten sonra herkes bana arkadaşlık isteği atıyormuş.
Hmm. Milyoncuklarım. dört milyon. Hay dört milyon mu oldu o kadar zamanda yani?
Çatı bu kadar. Çatı diyor. Cemo çatıya aldım, zıpladım ve çatının üstünde kaldım. Aferin bana.
Tron. Emo Tron alıyoruz biz. Tron.
E ben içeri nasıl gireceğim şimdi?
Ne?
Dur şu garajıma gireyim. Araba. Alalım.
Ben aldım hepsini ve üç milyonum kaldı ama neden binemiyorum?
Araba.
Emo binilmiyor. Ona boş ver alma. Good morning.
Tron. Tron. Tron'a bineceğim ben.
Nasıl lan? Ben de sende binemiyorum.
Bu, bu, bu. Ay.
Bu çok güzel.
Eee, Tron'u galiba bozdum.
Tron'u alacağım ben Emo.
Evet, Tron'u bozmuşum.
E, evet, Tron. Bende de kesinlikle bozulmadı. Arabaya binelim. Hı. Araba da gidiyor.
İkisini de bozdum ben. <laughs>
Aa, tek motor gidiyordu. O motorun da benim artık yok yani.
İkisini de bozdum ben.
Aa, he, arkaya bindiğim için ben şey yapamıyormuşum. Heh, tamam. E yine gidiyor.
beş milyonum yok benim. Ama aşağıdan on üç bin on beş altı bin beş B gözükecek değil mi?
Yani ve şimdi benim alacak başka bir şeyim yok mu?
Al paramı. Tamam yedi milyon.
Bakalım benim kaç milyonum olacak?
Arkadaşlar bu tycoon'luktan bu kadar değil. Çünkü on beş dakika olmadı.
Daha var mı? <laughs> Oha, kaç milyonum var benim şu anda? Ya altı milyonum var.
Hadi Tycoon'u bitireceğim ya. İlk Tycoon videom zaten.
Tycoon daha var mı?
Ve Tycoon bitti.
Ve benim param yedi bin, ay yedi milyon iki yüz K. Para konusunda da ben kazanmış olmaktayım. Garajına bakıyorum. Yok garaj zaten. Garaj.
Neyse arabayı bir de süreyim.
Evet.
Arkadaşlar bay bay.
Araba bende bozuldu. Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.